Ee, şimdi uterusun şu kısmı sorulursa portio supravaginalis. Şu kısmı sorulursa portio vaginalis cervicis, cervis yani ya da portio cervicis vaginalis. Portio supravaginalis, portio vaginalis cervix. Bir de e, bir şey daha ekleyecektim ben. Ha, e, şuradakiler şey demiştik, plica vaginalis demiştik. Buradakilere ruga vaginalis dersek daha doğru olur. Ruga vaginalis, plica palmata. Plica'yı buradakiler için kullanacağız. Buradakiler için ruga kelimesini kullanacağız. Ruga vaginalis, plica palmata. Bir de e, testis için bu bütün görülen kırmızı yapıyı musculus cremaster kabul edeceğiz. Baştan sona kadar bütün kırmızılıklar musculus cremaster. Eğer şu otuz üç numarayı şu kısmı sorarlarsa burası tunica dartos. Tunica dartos, musculus cremaster. Ee, şuradaki tabakaların falan sorulmayacağı söylendi.